Ile evlatları gibi ilgilendiklerini söyledikleri görevlilere baklava ve pide ikramlarında bulundular. Vali Osman Kaymak gençlere teşekkür etti. Samsun'da karantina altında oldukları yurtta kendilerine çok iyi bakıldığını duyurmak isteyen öğrenciler tüm görevli personellere baklava ve pide ikramında bulundu. İrem isimli bir öğrenci bu ikramı sosyal medya hesabında İtalya'dan gelen öğrenciler olarak karantinada bizimle evlatları gibi ilgilenen tüm çalışanlara, Kızılay ve AFAD görevlilerine, polisimize, doktorlarımıza ve burada emeği geçen herkese öğrenciler olarak baklava ve pide ikram ettik. Emeğinize layık olmayan küçük bir teşekkür paylaşımında bulundu. Öğrencilerin bu paylaşımını sosyal medya hesabında paylaşan Samsun Valisi Osman Kaymak ise bu davranışınız beni gerçekten duygulandırdı. Bu ülkenin siz gibi Kadir Şinas gençleri olduğu sürece biz bize yeteriz mesajını verdi. Yayınımıza yeni katılan izleyicilerimiz için tekrar edelim. Samsun Münevver Ayaşlı Kredi ve Yurtlar Kurumu'nda karantinalarının 8. gününde bulunan Erasmus öğrencileri Kızılay, AFAD, polis ve sağlık ekiplerine jeste bulundu. Karantinadaki öğrenciler baklava ve pide ikramlarında bulundular. İtalya'dan geldikten sonra Samsun'da karantina altına alınan Erasmus öğrencileri kendileriyle evlatları gibi ilgilendiklerini söyledikleri görevlilere baklava ve pide ikramında bulundu. Samsun Valisi Osman Kaymak gençlere sosyal medya hesabı üzerinden teşekkür etti. Samsun'da karantina altında oldukları yurtta kendilerine çok iyi bakıldığını duyurmak isteyen öğrenciler tüm görevlilere baklava ve pide ikram etti.
İrem isimli bir öğrenci ise bu ikramı sosyal medya hesabında İtalya'dan gelen öğrenciler olarak karantinada bizimle evlatları gibi ilgilenen tüm çalışanlara, Kızılay ve AFAD görevlilerine, polisimize, doktorlarımıza ve burada emeği geçen herkese Erasmus öğrencileri olarak baklava ve pide ikram ettik. Emeğinize layık olmayan küçük bir teşekkür paylaşımını yaptı. Öğrencilerin bu paylaşımını sosyal medya hesabında paylaşan Samsun Valisi Osman Kaymak ise bu davranışınız beni çok onurlandırdı. Bu ülkenin siz gibi kadir şinas gençleri olduğu sürece biz bize yeteriz mesajını verdi. Öğrencilerin paylaşımlarını ve sosyal medya hesaplarını yakından takip eden Erasmus öğrencileriyle şehrinde bulunan karantina öğrencileriyle yakından ilgilenen Vali Osman Kaymak, duygulandıran paylaşımını sosyal medya hesaplarından tek tek paylaştı. Öğrencilere teşekkürlerde bulundu. İtalya'dan gelen öğrenciler olarak karantinada bizimle evlatları gibi ilgilenen tüm yurt personellerine, tüm çalışanlara, Kızılay, AFAD ekiplerine, polis memurlarına, doktorlarımıza ve emeği geçen herkese biz öğrenciler olarak baklava ve pide ikram ettik. Emeğinize layık olmayan küçük bir teşekkür paylaşımını yapmıştı öğrenciler. Samsun Valisi Osman Kaymak ise öğrencinin paylaşımına cevap olarak bu davranışınız beni gerçekten çok duygulandırdı. Bu ülkenin siz gibi kadir şinas gençleri olduğu sürece biz bize yeteriz mesajını vermişti. Kaldıkları yurtta kendilerini ev rahatlığında bulduklarını belirten öğrenciler, yurttaki memnuniyetlerini duyurmak ve küçük de olsa teşekkürlerini belirtmek için baklava ve pide ikramlarında bulundu. İtalya'dan gelen öğrenciler karantinada bizimle evlatları gibi ilgilenen, bize ev rahatlığı sağlayan tüm çalışanlara, Kızılay ve AFAD görevlilerine, polisimize, doktorlarımıza ve burada emeği geçen herkese öğrenciler olarak baklava ve pide ikram ettik. Emeğinize layık olmayan küçük bir teşekkür paylaşımında bulunmuştu. Öğrencilerin bu paylaşımını sosyal medya hesabında paylaşan Samsun Valisi Osman Kaymak ise bu davranışınız beni gerçekten duygulandırdı. Bu ülkenin siz gibi kadirşinas gençleri olduğu sürece biz bize yeteriz mesajını vermişti.
Değerli Samsun Canlı Haber TV izleyenleri, Samsun Kredi Yurtlar Kurumu'na bağlı Münevver Ayaşlı yurdundan, karantina yurdundan 8. günden şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. İyi günler.